Şöyle gösterelim. Siz çok seviyorsunuz İbn Arabi'yi.
Severim.
Ama hakikaten çok büyük bir insan, büyük bir düşünür. Böyle gösterelim.
Yani şey çok heyecan verici değil mi? Bizzat kendisinin yazmış olduğu. Yani şu satırları kaleme alıyor.
Ya siz bu satırları görüyorsunuz, dokunuyorsunuz, buna dokunuyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Yani bunun, ya ben burada kendimi ne tarafa döneceğimi, neye dokunacağımı bilemeyen bir şekilde hissediyorum.
Bunlar yani çok acayip yaşıyor eser. Evet. <laughs> Evet, evet.
Ama Kaside-i Bürde ile bitirelim isterseniz.
Tamam, tabii.
Kaside-i Bürde biliyorsunuz İmam-ı Busiri'nin meşhur kasidesi. Kendisi felçlidir. Bir gece rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görür. O şu benim için yazdığın kasideyi bir oku der. Baştan sona bu kasideyi okur.
Evet.
Peygamberimiz de onun felçli olan yerlerini sıvazlar. Sabaha şifa bulmuş olarak çıkar.
Şifa bulur.
İşte o günden bugüne bu kaside çok istisnai bir eser olarak okutulur. 300 tane şerh, haşiye, tahmis falan yazılmış. Düşün, 300 tane. Bundan 60, 100 tane haşiye var, 60 tane tahmis var. Şimdi bunun özelliğine, en eski nüshalardan birisi, ama bakın kağıtı sanatında ne kadar önem vermişlerse burası bunun tezhipli, müzehip sayfası değil mi? Şimdi şuradan sayfayı açıyorum.
Evet.
Bakın kağıdı.
Öf, muazzam, muazzam.
Görüyorsunuz değil mi? Yani fotokopi kağıdı gibi kağıt araları böyle delinmiş, kağıt sanatın özelliği bu.
Evet. Evet. Yalnız çok güzel oldu. Siz sayfayı kaldırdınız ya, arkaya da gölgesi düştü. Bak ay.
Sadece bu sayfası mı? Değil.
Her sayfası.
Her sayfası böyle. Mesela şu sayfasını açalım.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor. Ve ma tevfik illa billah diye. Bakın bu yazı. Değil mi Pelin Hanım?
Evet.
Bu yazı.
Evet.
Peki aynı yazıyı, kağıdı
Hı.
görüyorsunuz.
Evet.
Bakın bu yazı
Onu nasıl kesti acaba?
vallahi işte yani bir değil iki, bütün kitap böyle.
Bütün kitap öyle.
Bütün kitap böyle.
Aa, çok güzel. Hı hı. Bunun pek örneği yok herhalde, değil mi? Ben görmedim.
Ben ya bu ölçüde yok.
Hı hı.
Tabii Filiz Çağman'ın güzel bir kitabı var kağıtı sanatını anlatan. Onu da rahmetle analım Filiz Hoca'yı.
Allah rahmet.
Ama bu istisnai bir örnek, ama Kaside-i Bürde'ye her zaman bizde çok böyle istisnai bir önem vermişlerdir. Mesela Beyazıt Kütüphanemizde de bir nüshası var. Şimdi onu da göstereyim. Bakın. Burada da mesela ne yapmışlar? Yine kağıtı sanatı. Kağıdı böyle kağıt sanatıyla